Emekten, eğitim hakkından yanayız. Ama yapılan bu dağılım ne bilimsel, ne vicdani, ne de insani. Her branş değerli, hepsi eşit hak ister. Yalnız değiliz, vazgeçmeyeceğiz. Bizler bu ülkenin genç öğretmenleriyiz. Bizi rakamlarla, oranlarla susturamazsınız. Hayatımızı bir sınav sistemine hapsettiniz. Yetmedi, yıllarca beklettiniz. Yetmedi, bir de adaletsiz kontenjanlarla umutlarımızı kırdınız. Artık sadece talep etmiyoruz, hesap da soruyoruz. Ülkenin geleceğini eğitecek biz öğretmenlerin sesini kısmak mümkün değil.
Branşta adalet, eğitimde kalite.
Sınıfımız yoksa sokaklar bizim kürsümüzdür. Tahtamız yoksa megafon bizim sesimizdir. Bu sadece bir basın açıklaması değil, bir varoluş mücadelesidir. Öğretmenler atama bekliyor. Yalnızca bir meslek değil, bir yaşam hakkı, bir onur mücadelesi bu. Bize 15 bini çok görenlere sesleniyoruz. Öğretmen açığını kabul ediyorsanız, gençlerin göçünü, tükenmişliğini, yoksulluğunu görüyorsanız, bu ülkenin aydınlık geleceğini istiyorsanız, o zaman öğretmenine sahip çık. Emeğe, bilime, adalete sahip çık. Sesimizi duyulana kadar susmayacağız.
Öğretmenler alanda, vekiller nerede?
Atanamayan öğretmen yoktur. Atamayan bir sistem vardır. Bu sistemi değiştirmek için buradayız. Bugün sustuğumuz her kelime yarının karanlığına dönüşecektir. Ama biz o karanlığı yırtıp geçecek aydınlık nesiller yetiştirmeye ant içmiş öğretmenleriz. Taleplerimiz nettir. En az 87 bin ücretli öğretmen sayısı kadar atama yapılmalıdır. Ücretli öğretmenlik kaldırılmalıdır. Bu sistem öğretmenlik mesleğini ve eğitim sürecinin tamamını aşağılayan bir sistemdir. Branş kontenjanları adaletli, şeffaf ve ihtiyaca uygun dağıtılmalıdır. Branşta adalet, eğitimde kalite. Atamalarda mülakat değil, liyakat esas alınmalıdır. Öğretmenlerin insanca yaşaması için atama süreci keyfi değil, planlı olmalıdır.
Ücretliyi kaldır, öğretmeni ata.
Sesimizi duymayanlara ses olalım. Sınıflar boş, umutlar kırık. Eğitim beklemez. Öğretmenler atanmak istiyor.
Direne direne atanacağız.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.